Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Evet.
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel. Günaydın bütün Mini Kent izleyicileri. Hepiniz bu sabahta Mini Kent'e hoş geldiniz. Arkadaşlar, aslında bugün biraz kendimiz hakkında konuşalım istiyorum. Ve tabii ki aynı zamanda başka kişiler hakkında. Çünkü bizler aslında nasıl Tanrı'nın çocuklarıysak çevremizde gördüğümüz bütün kişiler de tıpkı bizim gibi Tanrı'nın çocuklarıdır. Peki Tanrı sizce diğer kişilerle ilgili neler hissediyor, neler düşünüyor? Önce bir kendimiz hakkında düşünelim. Tanrı sizce bizi seviyor mu? Evet dediğinizi duyuyorum. Peki sizce Tanrı diğer çocukları seviyor mu? Hmm, biraz düşündüğünü görebiliyorum. O zaman buna ben cevap vereyim. Evet minik dostum. Tanrı kesinlikle senin çevrendeki bütün çocukları seviyor. Ve hatta biliyor musun onların nasıl göründüğüyle, sen de dahil olmak üzere, nasıl bir sesleri olduğuyla, nasıl göründükleriyle, uzun boylular mı, kısa boylular mı ya da bazen hayatlarında hata yapıyorlar mı, bunlarla ilgilenmiyor. Evet, yaptıkları hatalarla tabii ki ilgileniyor ama Tanrı'nın sevgisi buna göre değişmiyor. Tanrı çevrenizdeki bütün çocukları ve sizi çok ama çok seviyor. Dünyanın neresinde olursanız olun, belki bu ülkede, belki başka bir ülkede, belki bu şehirde, belki başka bir şehirde, hiçbiriniz Tanrı'dan uzakta değilsiniz. Tanrı'ya çok yakındasınız. Çünkü Tanrı dünyanın bütün çevresindeki çocukları çok ama çok seviyor minik dostum. Bugün seninle tam da bu konuyla ilgili bir ilahi söyleyeceğiz. Ve eminim sen bu ilahiyi biliyorsun. Bilmiyorsan da hemencecik öğrenebilirsin. Çünkü bu ilahinin sözleri İsa çocukları sever, dünyanın çevresinde kızıl, ak, sarı, siyah herkes çok çok değerli. İsa bütün çocukları çok sever olarak birlikte söyleyeceğiz. Arkadaşlar, bazen saç rengimiz birbirimizden farklı olabilir. Ten rengimiz, göz rengimiz birbirinden farklı olabilir. Bunların hiçbiri Tanrı'nın sevgisini etkilemez. Çünkü Tanrı aslında sizi yaratan ve Tanrı bizi çeşit çeşit, farklı farklı yarattı. Bence bu harika bir şey. Tanrı'nın renkleri sevdiğine eminim. Biz de renkleri çok seviyoruz. Bu yüzden her renkten olan kişiyi, her görüntüden olan kişiyi Tanrı gibi çok ama çok seviyoruz. Eğer hazırsan hadi bakalım sen de bana eşlik et. Birlikte ilahimizi söyleyelim bütün bir coşkuyla. Eğer evinde bir enstrüman varsa sen de bana bir enstrümanla eşlik edebilirsin. Ya da eğer yoksa ellerini çırparak bile bana eşlik edebilirsin sevgili arkadaşım. Hadi bakalım yavaş yavaş başlayalım.
İsa çocukları sever, dünyanın çevresinde. Kızıl, ak, sarı, siyah, herkes çok çok değerli. İsa bütün çocukları çok sever. İsa çocukları sever, dünyanın çevresinde. Kızıl, ak, sarı, siyah, herkes çok çok değerli. İsa bütün çocukları çok sever. İsa Golgota'da öldü, bütün çocuklar için. Kızıl, ak, sarı, siyah, herkes çok çok değerli. İsa bütün çocuklar için öldü. Sevgili arkadaşım, İsa senin için ve bütün çocuklar için o büyük fedakarlığı yaptı ve seni günah işlemekten özgür kıldı. Artık günah işlemek zorunda değilsin. Artık sen insanları sevebilir, insanlarla paylaşabilir ve ailene özgürce itaat edebilirsin. Çünkü Tanrı seni çok sevdiği için senin bütün cezalarını kendi üstüne aldı ve bunu yaparken çok mutluydu. Evet, zorlandı ama aynı zamanda sonunda seni kurtaracağı için bunu yaparken çok mutluydu. Sevgili arkadaşım, bu ilahi gün boyu kendi kendine söyleyebilirsin. Şimdi gel seninle birlikte Ege'ye gidelim ve Ege'nin ardından burada seninle yine buluşacağız.
Nanenin yarattığı soğukluk hissinin nedeni mentoldür. Mentol dildeki alıcılarla reaksiyona girerek soğukmuş hissi yaratır. Beyin de aldanıp soğuk sanarak size bu hissi yaşatır. Eğer çok miktarda havuç yerseniz derinizin rengi turuncumsu olur. Bunun nedeni havucun karoten içermesidir. Renk değişikliği öncelikle de burunda başlar. Allah Allah, o kadar havuç yiyen tavşanların rengi neden beyaz o zaman? Muzun daha uzun süre dayanması için şu iki şey yapmak gerekir. Buzdolabında saklamayın ve muzları bir arada tutmayın. Meyve salatası ağacı diye bir ağaç duydunuz mu? İsmi meyve salatası çünkü aynı ağaçtan altı farklı meyveye kadar yetişebiliyor. Yani aynı daldan şeftali, kırmızı erik, kayısı veya nektarin koparabiliyorsunuz. Muz, patates, barbunya ve ay çekirdeği çok az da olsa radyasyon içerir. Bunun nedeni yüksek miktarda potasyum içermeleridir.
Arkadaşlar, sizinle birlikte bu bölümde çok güzel bir şey hakkında konuşacağız. Bugün birlikte seninle İsa Mesih'in öğrencileri hakkında konuşacağız. İsa Mesih'in öğrenci olmak ve onun elçisi olmak ne kadar muhteşem bir şey, öyle değil mi? Bir düşünün bakalım. Sanki bir öğretmen ve bir öğrencileri gibi. Hadi bir düşünün. Sınıfta öğretmeninize ne kadar çok saygı duyuyorsunuz ve o size bazı konularda ne kadar çok yardımcı oluyor, değil mi? Bazen onun varlığıyla güvende hissediyorsunuz. İşte tıpkı böyle bir anda düşünün ki İsa Mesih'le siz tıpkı bir öğretmen ve öğrencileri gibi yakınsınız. Her gün birbirinizi görüyorsunuz, her gün sohbet ediyorsunuz ve her gün birlikte bir sürü şey paylaşıyorsunuz. Arkadaşlar, peki sizce öyle zamanlarda günah işlemek mümkün olur muydu? Bu sorunun cevabı biraz zor. Çünkü bizler İsa Mesih'in sözlerini duyarak bile aslında bazen günah işlememek konusunda kendimizi zor tutuyoruz. Yani sanki böyle ailemize itaat etmek istemiyoruz bazen, paylaşmak istemiyoruz ve zor şeyler yaşıyoruz. Ama güzel olan şudur ki aslında İsa Mesih öğrencilerinin üzerine kutsal ruhu gönderdi. Yani İsa Mesih göklere çıktı. Hani hatırlıyor musun? İsa Mesih'in bu dünyadan ayrıldığını düşünmüştük. Ama sonra öğrencileri gidip bomboş bir mezar gördüler. Yani İsa Mesih'in orada olmadığını gördüler. Peki sonra ne oldu? İsa Mesih aslında bu dünyaya geri gelmişti. Çünkü İsa Mesih ölümden dirilmişti. Ama bunun ardından İsa Mesih tekrar göklere çıkacak ve ardından kutsal ruhu, yani aslında Tanrı'nın yardımcısını, bize İsa Mesih gibi yardımcı olacak kişiyi, yani kutsal ruhu bu dünyaya gönderecekti. Ve bunun üzerine aslında İsa Mesih'in öğrencileri ondan güç alacak ve bütün dünyaya Tanrı'nın sözünü anlatacaktı. İşte sevgili arkadaşım, onlar, öğrenciler İsa Mesih'i daha önce bilmelerine rağmen reddettiler. Petrus, hatırlıyor musun? Petrus aslında İsa Mesih'i tutukladıklarında kendisine de aynısını yaparlar diye onu tanıdığını sakladı. İnsanlara karşı bunu reddetti. Yani aslında bunun için kötü bir şey yapmış ve günah işlemiş diyebiliriz, diyebiliriz Petrus için. Ama sonra kutsal ruhun gelmesiyle birlikte artık insanlar gerçekten İsa Mesih'in kim olduğunu çok iyi bir şekilde anlamış, anlamışlardı. Çünkü kutsal ruh insanlara yardımcı olarak onların gerçeği fark etmesine yardımcı oldu minik dostum. Şimdi seninle birlikte Tanrı'nın sözüne gideceğiz ve orada aslında bu güzel konu hakkında daha detaylı bir şekilde çalışacağız. Hadi bakalım o zaman Tanrı'nın sözüne gidiyoruz.
Selam arkadaşlar.
Selam.
Nasılsın Selin?
Harikayım. Sen nasılsın Nora?
Ben de çok iyiyim.
Neden?
Çünkü ilahimiz yine çok güzel.
Evet.
Ne diyor?
İlahimiz de diyor ki İsa çocukları sever. Aslında sadece çocukları değil.
Evet.
Herkesi sever. Bütün insanları sever. Yaşlıları, gençleri, çocukları, uzun, kısa, orta boylu hepsini sever mi acaba?
Ya bence hiç ayrım yok.
Yani hiç ayrım yok mudur?
Çünkü zaten burada da diyor ki İsa çocukları sever dünyanın çevresinde. Yani bütün dünyadaki herkesi çok seviyor.
Hmm.
Çünkü zaten o yarattı.
Ama bazen bazı insanlar şey düşünebiliyor. Hmm, bazı insanlar renklerinden dolayı sevilmiyor.
Hmm.
Bazı insanlar e, nasıl diyeyim, dış görünüşlerinden dolayı beğenilmiyor. Bazı insanlar inandıkları şeyden dolayı dışlanıyor.
Hmm.
Anlatabildim mi? Yani dünyada aslında çok ayrımcılık yapılıyor.
Evet.
Sevdiğim insanlar ve sevmediğim insanlar diye ayırabiliyoruz. O zaman insan düşünebiliyor yani Tanrı da beni seviyor mu yoksa o da beni ayırıyor mu?
Evet.
Bir ayrımcılık yapıyor mu acaba diye insanlar düşünebiliyor. Ama
Yani bence kesinlikle Tanrı herkesi çok seviyor. Çünkü mesela ben düşünüyorum, benim evde bir sürü farklı farklı çeşitli oyuncaklarım var mesela ya da kalemlerim var ya da boyalarım var.
evet.
Çeşit çeşit bir sürü şeyim var ve ben hepsini çok seviyorum. Hele kendi hatırlıyor musun el işleri yapıyorduk biz burada.
Hı hı.
Hepsini mesela ben yapıyordum ya da sen farklı yiyecekler yapıyordun.
Evet.
O her yarattığım şeyin hepsi farklı olması olmasına rağmen her birini ben çok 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 seviyordum. Çünkü hepsini çok güzel görüyordum.
Doğru. Hı hı. İki şey geliyor aklıma. Birincisi zaten bu farklılıkları Tanrı yarattı.
Evet.
Tanrı yarattığı için ayırt etmesi mümkün olabilir mi? Yani Tanrı ayırt etmek için yaratmış olabilir mi?
Hayır.
Yani kıvırcık saçlıları sevmeyeceğim. Onları kıvırcık saçlı yaratıyorum ama onları sevmeyeceğim demiş olabilir mi?
Olamaz. Bir de çok sıkıcı olmaz mıydı?
Hayır.
Düşünsene bakıyorum herkes, herkes aynı görünseydi bence çok sıkıcı olurdu.
Onu diyecektim. Sana onu söyleyecektim. Dedin ya benim farklı farklı oyuncaklarım var. Düşünsene bütün oyuncakların aynı. Ne kadar sıkıcı olurdu değil mi?
O zaman zaten bir tane olsun derdim. Çünkü hepsi aynıysa ne yapacağım ki o kadar çok sıkıcı olurdu.
Evet. Evet. Ve çeşitli yemekler seviyoruz değil mi? Bir tane yemekle yaşamıyoruz değil mi?
Evet.
Sadece pilav yemiyoruz bütün gün arkadaşlar.
Kesinlikle. Evet gerçekten.
Değil mi?
O yüzden bence Tanrı kesinlikle ve Tanrı bunu böyle yaparak çok iyi yapmış.
Çeşitlilik çok güzel bir şey.
Ben çok mutluyum.
Ben de. Hadi o zaman ilahimizi söyleyelim.
Hadi.
İsa çocukları sever, dünyanın çevresinde. Kızıl, ak, sarı, siyah, herkes çok çok değerli. İsa bütün çocukları çok sever. İsa Golgota'da öldü bütün çocuklar için. Kızıl, ak, sarı, siyah, herkes çok çok değerli. İsa bütün çocuklar için öldü. Harika.
Çok teşekkürler Selin.
Rica ederim.
İsa hepimizi çok seviyor. Sizi de arkadaşlar.
Kesinlikle öyle. Evet ve hiçbir ayrım yok.
Evet, o zaman bizden bu kadar.
Evet, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Tanrı'nın sözüne hoş geldin sevgili arkadaşım. Bugün seninle az önce de bahsetmiştik. Elçilerin işleri hakkında konuşacağız. Peki elçiler kimler sevgili arkadaşım? İsa Mesih'in öğrencileri göklere çıkmadan önce, aslında İsa Mesih ölümden dirildikten sonra göklere, Baba Tanrı'nın yanına çıkmadan önce görevlendirdiği ve kendini gösterdiği kişilerdi. Ve biliyor musun, elçiler aslında bütün dünyaya İsa Mesih'i anlattılar. Çünkü İsa Mesih onları bununla görevlendirdi. Düşündüğün zaman bence sen de İsa Mesih'in öğrencisi ve elçisi sayılabilirsin. Çünkü sen de gerek davranışlarınla, gerek sözlerinle bütün dünyaya aslında İsa Mesih'in kim olduğunu anlatmaya çalışıyorsun. Şimdi sevgili arkadaşım, bununla ilgili harika bir videomuz var. Gel birlikte videomuzu izleyelim. İzlerken de bu konu üzerine sohbet edelim. Daha yakından tanıyalım. Bakalım elçiler acaba kimmiş? Evet sevgili arkadaşım, bugün seninle elçilerin işleri hakkında konuşuyoruz. Ve orada aslında İsa Mesih'i seven, tanıyan kişilerin, İsa Mesih'in kutsal ruhun gücünü alan kişilerin neler yapabileceğini göreceğiz. Burada gördüğün gibi İsa Mesih aslında öğrencilerine kutsal ruhtan bahsediyor ve tam şu anda kutsal ruhu görebilirsin sevgili arkadaşım. Ateş şeklinde onların üzerine geldi kutsal ruh. Ve ardından öğrenciler güçlendiler. Çünkü kutsal ruh Tanrı'nın parçası, Tanrı'nın kendisi onları güçlendirmişti. Burada öğrencilerinin dünyanın dört bir yanına gidip neler yaptığını görebilirsin. Dünyadaki hasta insanları iyileştirdiler, üzgün insanları teselli ettiler ve burada gördüğün gibi bir sürü ağır işin altına girdiler. Ama bunu yaparken çok mutluydular çünkü İsa Mesih tarafından güçlendirilmişlerdi. Burada hasta bir kişi görüyorsun bak ve iyileşti. Çünkü elçiler, yani İsa Mesih'in elçileri, öğrencileri aslında İsa Mesih'in gücüyle, onun ismiyle dünyanın birçok yerinde tıpkı İsa Mesih gibi insanları iyileştirdiler. Bu dönemde aslında din bilginleri dediğimiz Ferisiler ya da farklı kişiler bu yaptıklarının çok yanlış olduğunu düşünüyorlardı. Çünkü İsa Mesih'in Tanrı olduğunu kabullenmekte zorlanıyorlardı.
Oysa İsa Mesih'in elçileri İsa Mesih'i anlatmak uğruna bazen gerçekten tutuklandılar, zulüm gördüler, dalga geçildi onlarla. Ve tıpkı burada gördüğün gibi bazı kişiler gerçekten yaşamlarına son verildi bazı kişilerin. Ama buna razıydılar. Çünkü İsa Mesih'le birlikte olacaklarını hayatlarının sonuna kadar biliyorlardı. Mesela şu anda gördüğün kişi Petrus. Petrus bir görüm gördü. Çünkü o zaman bizim şu anda yapmaktan hiç hoşlanmadığımız insanlar arasında ayrımcılık yapılıyordu. Yani o zamanki kişiler Yahudiler, Yahudi olmayanlar olarak böyle ayrılıyorlardı ve birlikte yemek bile yemiyorlardı. Ve bazı yemekler kesinlikle yenmiyordu. Yasaktı sevgili arkadaşım. Ama bir gün İsa Mesih Tanrı Petrus'a bir görüm gösterdi. Ve bu görümde aslında sen de şu anda görebilirsin ki böyle bir şeyin içinde, sanki böyle bir çarşafın içinde bazı hayvanları gördü. Ve Petrus o sırada bunları ye diye bir ses duydu. Petrus kesinlikle yemem, bunlar kirlidir dedi. Ama tekrar bir ses duydu. Benim temiz kıldıklarım temizdir. Yani aslında Tanrı'nın onlara artık temiz olarak kabul edildiğinin mesajını Petrus'a vermişti. Ve bu şu demekti, artık insanlar arasında ayrım yok. Bunları yiyenler de yemeyenler de günah işlemiş sayılmıyor. Şu anda da gördüğün kişinin ismi Saul. Aslında onun ismi eskiden Saul'du. Artık onun ismi Pavlus sevgili arkadaşım. Tanrı Pavlus'a yani Saul'a kendisini gösterdi. Onun gözlerini açtı. Saul bundan öncesinde aslında insanlara zulmeden, İsa Mesih'i takip edenlere acı çektiren bir kişiydi. Ama bunu iyi şekilde yapmaya çalışıyordu. Yani aslında kötü bir niyetle değil, iyi bir düşünceyle bunu yapmaya çalışıyordu. Ama insanlara zarar vermek hiçbir zaman iyi olamazdı. Ve sonra birden Tanrı kendisini ona gösterdi. Ben senin zulmettiğin kişiyim dedi Tanrı ona. Yani aslında insanlara yaptığın şeyi bana yapmış sayılıyorsun dedi. Ve biliyor musun, Saul uzun bir süre etrafı göremedi. Bu çok enteresan bir durumdu. Çünkü aslında gözlerinin görememesiyle ışıktan Tanrı'nın ışığını gördüğü için gözleri kapanmış. Ama aslında gerçek anlamda bak gö- gözleri açılmıştı. Gözleri evet etrafındaki eşyaları belki göremiyordu ama artık kapalı gözleriyle gerçeği görebiliyordu. İsa Mesih'in kim olduğunu, onun gerçekten Tanrı olduğunu artık fark edebilmişti. İsa Mesih bu şekilde insanların hayatını değiştirdi ve aslında bu kişiler, öğrenciler, elçiler dünyada başka insanların hayatlarını değiştirmeye doğru yola çıktılar İsa Mesih'in ismiyle. Çünkü sevgili arkadaşım artık kutsal ruhun gücünü üzerlerine almışlardı ve artık hayatlarını Tanrı için yaşamaya hazırlardı.
Minik dostum, kulağa zor gelebilir, evet biliyorum. Hiç de kolay değildi yaşamları. Sürekli olarak oradan oraya seyahat ettiler. Hiçbir zaman sabit bir yerde kalmadılar. Bu yeterince yorucu geliyor kulağa, biliyorum. Ama aynı zamanda bu gücü kutsal ruhtan, yani Tanrı'dan aldıkları için çok mutlulardı ve vazgeçmeden görevlerini yapmaya devam ettiler. Eğer bizler şu anda bugün İsa Mesih'i tanıyorsak, İsa Mesih'in sözlerini biliyorsak, ona iman edebiliyorsak bunun büyük bir payında da gerçekten elçiler var. Çünkü onlar dünyanın birçok yerine gidip İsa Mesih'i anlattılar ve o insanlar da çağlar boyu bu bilgiyi birbirlerine anlatmaya devam etti. Bu yüzden sevgili arkadaşım, aslında elçilerin işleri çok önemlidir. Çünkü bu işleri aslında yapan elçilerin aracılığıyla Tanrı'nın kendisidir. Ona yücelik olsun. Dua edelim ki Tanrı bizi bu şekilde cesaretlendirsin. Onu anlatmaktan korkmayalım doğru yerde ve doğru zamanda. İmanımızı saklamak zorunda kalmayalım. Bize cesaret versin ki cesur bir yürekle kime, kime iman ettiğimizi insanlar bize sorduğunda açıkça söyleyebilelim. Minik dostum, bugün Mini Kent'in yavaş yavaş sonuna geldik. Gördüğün gibi Tanrı'nın gücüyle her şeyi yapmak mümkün minik dostum. Ama yalnızca onun gücüyle mümkün. Seninle yine aynı saatte görüşeceğiz yarın. Ama o zamana kadar kendine çok iyi bak. Muah! Hoşça kal.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Ben mi?
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.